Ege Fitness izleyebilir miyiz lütfen?
Büyük taşağıma, dostlarım büyük taşaklarıma böyle elini çarptırdı kadın ya. Benim taşaklar hassas. Geldi çat diye vurdu. Ben farklı olduğum için dışlandım. Çok çalışıyorum diye dışlandım. Şişman olduğum için dışlandım. Çorabın üstüne terlik giymeyi yaptım. Metroda küçük küçük çocuklar bana gülüyordu ya. Yetişkinlerin ne düşüneceğini söyler misiniz?
Ne?
Bu dünyada ilk aldığınız borç kendi hayatınızdır. İlkokul bitince liseye geçiş yılıydı. Yemin ediyorum hiçbir yeri kazanamadım neredeyse. Kendimden o kadar çok utandım ki. Böyle bir başarısız çocukları olduğum çok güzel. Aldığı netleri falan filan. Ama ben o hayatı yaşamıyordum. Benim yaşamak istediğim hayat basketbol oynayıp Amerika'ya gelmekti.
Bir şey söyleyeceğim. Ege Fitness yayın açmıyor mu ya? Ben sanki geçen gün bu, bu çocuğun yayın açtığını gördüm. Sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Değil mi? Hayır, Twitch'te açtı oğlum. Ben gördüm geçen gün ya. <clears throat>
Ama onların durumu yoktu. Ege Fitness, benim dedem Erzurum'da dağın başında yaşıyordu. Kars'taydı işte, köy evinde hiç internet bile yoktu. Çöle düşseydi zaten balina ona tecavüz ederdi.
Ne oluyor oğlum?
Ve çoğunuz hayatta o kadar kolaya alışmışsınız ki sizin anlamadığınız şey ise şu. Eğer hayatta zor olan şeyleri yaparsan hayatınız daha kolaylaşır.
Ne dediğini duymuyorum.
Ama eğer hayatta kolay olan şeyleri yaparsanız hayatınız daha zorlaşacak.
Böyle spora gitmeyen de ben bir şey demek istemiyorum.
Herkes cennete gitmek istiyor ama hiç kimse ölmek istemiyor. Hiç kimse o ölüme giden yoldan acı çekip, dişini sıkıp, ip gibi çalışıp bir şeyleri başarmak istemiyor. Did you kick us out, man? Oh, no!
Bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim ama çok bir, bir an Pelin'e benzettim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Buradan özür diliyorum genel olarak ama bir çok çok bir bir milisaniyelik sadece bir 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 küçük saniyelik. Pelin özür dilerim. Çok utanıyorum şu an. Çok utanıyorum. Çok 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 bir çok küçük saniye. Şur, şurada bir yerde. Ha şöyle tam burada. Özür dilerim. Özür dilerim.
Bu hayatı iki hayatım varmış gibi yaşamak.
Çok kötü hissettim şu an kendimi.
Sadece tek bir hayat.
Ne? Nereye götürüyorsun beni anne? Bebek oğlum. Şimdi gidip dondurma alacağız ve sonra... <laughs> Ne? Aman tanrım, aslında güzel kızlar bulduk. Nerelisiniz? Indianapolis. Ne yapıyorsunuz Noel'de? Takılıyoruz. Aman tanrım, ben de susadım bebeğim. Ne? Oo, oo, sakin ol. Ne?
Too fast to catch me! Beni yakalayamaz ki. Çok şişman.
Ben nasıl daha önce hiç Ege Fitness izlemedim, görmedim, bakmadım, hiç denk gelmedim acaba?